Evet arkadaşlar, şimdi yine grup toplandı. Bugün kaç kişiyiz? Efendim 1, 2, 3, 4, 5, 6 ATV'yiz. Kalabalık bir gezi yapıyoruz yine. Yuvacık'a doğru çıkıyoruz. Yuvacık Barajı'nın yanından geldik. Kenan'ın yeri diye bir efsane bir yer var. Çok güzel bir yer. Bakın şimdi göstereyim size. Harika bir deresi var. Burada da bir işletme var böyle. Buralarda gelip piknik falan yapabiliyorsunuz. Ama muazzam bir şey var. Şimdi buradan devam edeceğiz. Yukarı doğru Aytepe, Yuvacık tarafına doğru gideceğiz. Ekip yine tamam. Herkes burada. Ekip nasıl ekip? Ekip canavar gibi. Herkes tabii resim çekilme derdinde. Evet Ahmetciğim, Ahmet diyorum, Savaşçığım nasılsın?
İyiyiz abi bugün.
Bugün ne yapıyoruz?
Abi bugün ekibi topladık. Hüseyin abi aramıza aldık. Bir arkadaşımız daha var.
Evet. Yeni arkadaşımız geldi yanımıza. İsim neydi? Heh. Hüseyin Bey katılmıyordu epeydir. Şimdi manzaranın tadını çıkarıyor. <laughs> Resimler resimler. Böyle devam edeceğiz yine gezmemize. Dediğim gibi buradan Aytepe, Aytepe'den İznik yoluna doğru gideceğiz. Bakacağız neler var neler yok göreceğiz. Burada da Kenan abinin yeri. Buraya da gelmenizi tavsiye ederim. Burası da çok güzel bir yer. Burada çayınızı, her şeyinizi yapıyorsunuz bakın. Kenan abi senin mekanı da göstereyim, şöyle çekeyim de. Kışın bile servis var diyorsun değil mi Kenan abi?
Kışın pek yok da.
Pek yok da. Burası da harika bir yer böyle. Herkese tavsiye edilir yani. Mis gibi bir yer. Burada böyle bir mangal yeri var. Bu dere böyle de devamlı akıyor. Kışın da suyu bol, yazın da eksilmiyor. Şöyle güzel bir dere. Burada yazın zaten doluyor. Bu su hemen hemen hiç eksilmiyor yani. Devamlı yaz kış böyle akıyor. Tabii kışın biraz daha fazla. Ama atmosfer çok güzel. Buraya gelip piknik yapabiliyorsunuz. Burada hep oturma yerleri var. Kışın pek az gelen oluyor ama yazın bayağı oluyor. Burası da Kenan'ın yeri diye geçiyor burası. Yuvacık Barajı'nı geçtikten sonra devam ediyorsunuz. Aytepe yönüne çıkmadan hemen köprünün orada bir yer burası da. Harika bir yer. Efsane.
Şimdi buradan devam edeceğiz yine. Bizim rotamız AYTEPE, Kanyon, o taraflara çıkacağız. Evet. Şimdi bu Kenan abinin yerinden de ayrılıyoruz. Dediğim gibi yukarı doğru Aytepe'ye doğru çıkacağız. Bakacağız neler var neler yok. Şöyle güzel bir gezi yapacağız. Ekibimizde yine binlikler. Hüseyin arkadaşımız 450 ile geldi. Bir Segway'imiz var. Yine binlik. Kanamımız orada. Artistler burada. <laughs> Kenan abicim. Şimdi bu yoldan direkt buradan direkt yukarı AYTEPE yönüne doğru çıkacağız. Yani ilk önce kanyona gireceğiz. Biz buraya geçen sene mi ondan sonraki sene, yani bayağı oldu, bir sene önce mi 2 sene önce mi geldiydik. Kışındı, kar vardı çok. Bu kanyon yolunu karlar kapatmıştı, hep geçemediydik. Burası da güzel bir rota ama. Baksana baksana neler yapıyor bunlar. Bizim bunlar binlikler deli. Hayırlısıyla şöyle güzel bir gezi yapalım. Kanyonun içinden şöyle güzel yerler görürüz inşallah. Kırıcı bir etap olmadan tamamlarız bugünü de. Hop. Buranın doğası mükemmel. Aşağısına bakın olduğu gibi. Burası biraz taşlık tabi. Bakar mısın şuraya ya? Efsane. Manzara çok süper.
Bu yol olduğu gibi kanyondan Aytepe Milli Parkı'nın içine doğru çıkıyor işte. Bakalım yollar bozuk mu? Bakar mısın? Of of of, yolumuzun üzerinde şöyle güzel bir şelale. Of of of, ne kadar güzel. Buradan geldik. Vay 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 vay. Harika bir yere geldik. Çok güzel ya. Şuraya bak. Buradan yol devam ediyor. Evet, buradan da ayrılıyoruz şimdi. 5 dakika durduk.
Ne oldu? Ne yapıyorsun? Yıkamaya mı çalışıyorsun ha? Yıkıyor altını. Hüseyin. Bizim Hüseyin titiz Hüseyin. <laughs> Evet, buralarda bayağı çamur varmış. Ha, yol çok güzel. Şuraya bak. Olduğu gibi yapraklar sapsarı, kırmızı, turuncu. Ağaçlar. Muhteşem bir manzara var. Bu yol dediğim gibi direkt bizi AYTEPE Milli Parkı'na, eskiden bir neydi o, soğuk su deniyor. Veysel'in yeri miydi? Oraya doğru götürecek kanyonun içinden bizi.
Evet, burası da güzel bir kanyon. Aşağısını görüyorsunuz. Baş döndürücü aşağısı. Efsane bir yer ya. Kayalar.
Bugün hava soğumayacak belli oldu.
Çok güzel bir yer ya. Baş artist. Yavrum şuna bakar mısın ya? Şuna bir bineyim bakayım nasılmış. Harika ya, elektrikli direksiyon. Oha. Bu ne ya? Ya binlik ayrı bir olay arkadaşlar. Ay anasını avradını satayım ya. Şuraya bakar mısın ya? Harika bir sürüş var, harika. Çok güzel ya, çok güzel.
Çok güzel. Hem rahatlık, hem ben boşuna demiyorum CF 1000 yani. Hem rahat, hem heybetli, hem güçlü. Yani daha ne istenebilir ki? Şuraya bakın, direksiyon o kadar hafif. Ay arkadaş ya. Muhteşem. Efsane makine abi. Evet, buradan da ayrılalım. Devam yine. Şimdi böyle yerler olunca güzel yerler mecbur hep duruyoruz. Şuraya bakar mısın? Nerelerdeyiz ya? Kanyonun. Buradan kayalar düştü üstümüze, yandık. Nereye bakar mısın? Burası da Veysel dayının yeri diye geçiyor burası. Burası da bayağı eski. Evet. Burada güzel bir yer. Eskiden daha güzeldi. Çok güzeldi burası. Şimdi kanyondan çıktık. Kanyondan kurtulduk.
Direkt Aytepe'ye doğru çıkıyoruz. Kanyonun içinden Aytepe yönüne doğru gidiyoruz. Evet, Aytepe bölgesine doğru çıktık.
Cam nerede? Cam! Cam, cam! Beş kayalar. Burada olması lazım ya.
Buraya bile çit çekmişler ya. Kiminki acaba? Özel midir? Nedir bu böyle?
Bu yol herhalde çiti takip ediyor. Çitin yanından gidiyoruz. Buradan nereye çıkarız? Hiçbir fikrimiz yok. Vay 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 vay. Ne yollarmış?
Aytepe'nin koruma alanı mı acaba?
Acaba ne ki böyle?
Bura bence Aytepe'nin çevreleyen deli alanı.
He.
Kamp falan var ya, gençlik kampı.
Onun sınırı gibi bir şey herhalde.
Ne böyle ya bu mevzu acaba? Eğitim kamp alanı mı acaba? Kamp alanı herhalde.
Ne bileyim ya, orman işte.
Abi 4x4'te misiniz? Tabii tabii. Ha. Yok, az önce aldım. Tam L'de çık L'de.
Ya dönsün onu.
Yol bitti. Kapatmışlar burayı. Buradan zor, bu ağacı devirmişler burayı. Bence şu telergünün yanından gitsen ya. Bak şuradan gitsen. Buna atar buna. Bak şuradan git bence daha iyi değil mi? Bu seni buraya atar çünkü.
Bak ne yapalım biliyor musun Faik? Bak. Böyle aslında öyle. Ha, suya bağlayalım şu vinci falan çık oradan bas git.
Ama buraya atıyor şey. Kaydırıyor böyle buraya.
Abi sığmaz, sığmaz.
Atacak hey hey. Bak bak bak. Kıracaksın buraları. Yazık. Bak orayı da dayadın.
Bekle.
Öyle kıt o tarafa doğru dönebilecek misin oradan?
Bende balta var, şunu keselim ortadan ya.
Bunu mu?
Abi tık tık keseriz ya, bir şey olmaz ya.
Evet 450. Yavrum be. CF abi. CF.
Senin motor var, gel.
CF hiçbir yerde kalmaz.
Geri git Fazla abi.
Gel gel abi gel gel gel.
Ne yaptın sen ya?
Ayağımda yere bak.
Şaşkaldık.
Gel gel.
Faik. Faik gel. İlk çıkarken çok basma. Gel gel.
Çok bastın ya ondan.
Gel.
Abi bak yap yapıştır yani.
Gideceğiz gel.
Bas bas.
İlk çıkarken çok basma, oraya gelince bas.
Çıkamasın mı abi? Bak bak bak. Çok basabilirsin. Faik gidiyor mu Faik?
Abi
Yavaş dikkat et vallahi. <laughs> Evet. Çıkarsın, salma salma.
Buradan al. Buradan al böyle. Buradan al. Burada bak Faik basın içine bırakalım.
<laughs> Birden şurası dik, kafayı kaldırırsa ön şahlanıyor.
Geri al, al geri.
Tamam abi yapıştır ya, hiç uğraşma, bırak.
Tamam, gel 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 gel. Hop, şimdi hızlan, orada biraz gaz kes. İnince bir gaz kes.
Evet ya, bu kadar. Uf. Uf. İyi çıktık.
Abinin.
Oradan aksiyonlu bir ufak bir şeydi rampa ama dik dik çıkıyor. Kafayı kaldırınca biraz tehlike yaratıyor.